Türk kahvesi ve balı karıştırıp hemen tüketin. O dertleri unutun, Bal-Türk kahvesi kürü bakın nelere iyi geliyor. Geleneksel içeceklerimizden biri olan Türk kahvesi tek başına tüketildiği takdirde oldukça faydalıyken, yanına bir de bal eklendiğinde resmen şifa deposu oluyor. Hem daha lezzetli bir sahip olurken hem de faydaları ile duyanları şaşırtıyor. Türk kahvesi ve bal kürü sayesinde dipçik gibi bir vücuda sahip olacaksınız. İşte detaylar. Sadece tadından dolayı değil aynı zamanda sağlığa faydalarından dolayı da oldukça önemli olan Türk kahvesi bir de bal ile karıştırılınca resmen mucizevi bir kür haline geliyor. Öksürükten bağışıklık sistemine kadar insan vücuduna birçok fayda sağlıyor. Türk kahvesi bal kürünün faydaları hem Türk kahvesinin hem de balın kendilerine has ayrı faydaları vardır. Bal, içinde bulundurduğu ciolin maddesi sayesinde öksürüğü kesen bir besindir. Öte yandan düzenli tüketimde balgam söktürücü etki sağlar. Türk kahvesi ile bir geldiğinde de aynı etkiyi gösterirken bu kür can sıkan öksürüklere iyi gelir. Sayesinde göğsü yumuşatır ve ciğerlerin rahatlamasına yardımcı olur. Bu tarz videoların devamı için devam yazarsınız.